Caka ile çalım satarak yürüme meydanda. Kibir yer bitirir, mal gider, pul gider, çul gider. Güvenme ha, bulursun kendini yalnız bir anda. Ana gider, baba gider, kardeş gider, eş gider. Kazarlar mezarını, koyup dönerler geriye. Evladı iyal gider, dost gider, aciz kul gider. Musalladan önce iz bırak secdeyle alnına. Kıyamadığın ten gider, canından canan gider.
Yürü bile yalan dünya.